Merhaba. Ekose çekişmelerin e, birkaç bölümünden sonra göçebe tuvalı olarak da e, İlk T V'den devam edeceğim. Buradaki amacım daha çok hem sizlerle hem kendimle olan e, performansımı e, atölye mantığı içerisinde görebilmek, e, konuşabilmek. E, bunun kesin kavramlarla e, ortaya koymaya e, gerek yok diye hep düşünmüşümdür. Bu bir çekişme, daha çok ekose çekişmelerin e, mantığında da e, bu var. Konu dertlisi e, aslında ülkemizde e, nereden baksan hemen hemen e, çoğul bir e, dinamik gibi duruyor. Bu yüzden e, ben daha önce e, resimde şiir, musiki ve resim üçlemesinin e, buna ek e, bölümlerinden e, de bahsedeceğim. Yani bu e, biraz da bunun bu üçlemenin felsefe bağı e, ve kriterlerdeki ekonomi politik tarafı, e, siyasi ve siyasat, siyaset ilişkisi e, biliyoruz. Yani şu var, e, siyaset ve siyaset çok ayrı kavramlar. Biz objenin, figürün, sokağın, yaprağın, sandalın e, siyasasını çok iyi biliriz. Ama siyaset dar anlamda bir kapışma alanı ki buraya giren e, sanatçı arkadaşlarımızı da e, nasıl boğulduklarını görebiliyoruz. Resim sanatı tarihinde dikkat çeken e, çok önemli e, özelliklerden birisi sanatçının diğer disiplinlerle olan bağı. E, bu m, ilişki en çok şiir ve musiki olarak görülmekte. Yani buna ritim duygusu ve ozansılık, ozansılığın boyadaki görünürlüğü, senoresi de diyebiliriz. Yontu ise bu ikilinin, bu üçlünün yanı başında duran objeyi, fikri, figüre kendine ait bir davranış biçimiyle dizayn eder. Yaşama içinden bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Ee, evi, odası, iş yeri, yaptığı